Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yeşilimizin yerini hazırlıyoruz zaten. Dün biraz hazırladık, kalan da bugün hazırlıyoruz. İnşallah Allah kısmet ederse de ekeceğim tohumlarımı bugün. Eşim bana biraz yardım ediyor.
Demiri getir. Demirin biri nerede?
Bir tanesini şey demedim, ağaç indirdim. Yumuşak yere de ağaç dikeyim. Bir tane ağaç var, onu da getireyim. Onu da köşeye.
O bir demir nerede be?
Onlar işte çatı bir, birbirinin içindeydi. Fazla şey etmedim. Ağaç olsun, bir şey olmaz. Şu aralar da olmazsa kısalarını çıkarız. Fileyi balta. Ben fileyi getireyim.
Sen Allah nasıl yapıyorsun?
Ha, güzel oldu.
Emin misin?
Evet, tavukları biraz karıştırdı, gelişirler
Yani hemen emin mi bu işte?
<laughs> Baban yaptığımı beğenmedi dedi. Ben biraz kendim düzleyeceğim. <laughs> Dün biraz düzlemişti. Çukur, çukur olan yerlere toprak doldurmuştu. Onu el değdi mi daha güzel olur, eminim buna.
Evet.
Dırmığı da getireyim.
Düz olsa baba çarba.
Düz olursa güzel olur. Ha bak bak ne güzel oldu şimdi. Zeki dün biraz düzlemişti. Halam da biraz bugün düzeltti. Ben fileyi alam gel. İp getiren fileyi götür.
Burada bir kap bırakayım.
Tohumları getireyim mi?
He, tohumları getir gel.
Tamam. Neredeler?
Küçük dolabın üstünde bir poşet var. E, pakettekiler de tezgahın üstünde olması lazım.
Tamam.
Bir de meyve bıçağı.
Tamam.
Şu ipleri keser. Al götür.
Ben de tohumlarımızı alıp geldim.
Bağlayayım.
Bayağı güzel oldu. Bu arada bir yanda kızım, bir yanda eşim içini de çok güzel yaptılar. Benle kaynam da dışını filelerimizi çekiyoruz. Sağlam yapalım ki tavuklar girmesin içine. Kedi, tavuk girmesin. Öyle. Biraz daha etrafını sağlam ederiz. Ondan sonra tohumlarımızı ekeriz, yeşilliğimizi. Güzel olur. Bir de içini göstersene. Çok güzel olmuş. Elenmiş gibi. Kızımın ve eşimin ellerine sağlık. Kaynamın da ayaklarına sağlık. O da güzelce sırtlarını hep çiğnedi. Güzel oldu. Yani dördümüzün eli değdi. Herhalde çok güzel olur diye düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah. Şu, şu üstlerine de toprak koyacağız ki şey olmasın. Altta tavuk veya kedi geçip işini batırmasın diye. Onlar hepsini yapalım. Evet, filemiz az kaldı. El birliğiyle e, yapıyoruz ki tez bitsin diye. Kızım biraz içine dırmıkladı. Eşim biraz dırmıkladı. Biraz kazdı, kazdılar içine güzel olsun, düzgün olsun diye. Benle kaynam da daha fileyi <laughs> bitiremedik. Çünkü ufak delikler var ve buradan tavuklar kendi şey derse içine girer diye oralar sağlam ediyorum. Üç yer var burada delik olan. Onlar sağlam edeyim ki girmeyeler. Şöyle. Ama yeri çok güzel oldu.
İnşallah bol bol yeşillik yiyeceğiz.
İnşallah.
Olursa.
Aynen. Olursa güzel olur.
Ben yeşilliği çok seviyorum. Sebze türünü falan.
<laughs>
Zaten hiçbir şeyin alınacağı yok. Artık.
Aynen. Ufacık bir yerimizde olsa böyle ekeceğiz aslında, yeşillik olsun, o tür şeyler ekersek iyi olur.
Evinizde de ekebilirsiniz. Böyle saksı alırsanız, şey böyle uzun saksılar oluyor ya. Onları alıp tohumlarınızı alıp dikebilirsiniz.
Hazır toprakla daha tez güveririz zaten.
Evet.
Tavuğu görür mü? <laughs> Bağlamadığımız yerde ben giriyor için.
Zaten ektiğimiz yeşillikler çabuk yeşeren yeşillikler. Evinizde de ekerseniz afiyetle yersiniz.
E, tez güveren e, marul, tere, roka. Bunlar tez e, yeşerenler. Biraz zor olan maydanoz. Maydanoz bayağı sıkıntılı e, güveriyor işte. Ona da biraz dikkat edersek herhalde güvertiriz diye düşünüyorum. Biraz geç güveren bir e, yeşillik.
Yeterli. Bunu da bağladım. Bir tane kaldı orada. Bunu.
Bir de şurada var. Bir tane.
Güzel oldu. Evet. Bir de burayı bağlarsam. Ben bu filelerimi e, tut zamanı kullanıyordum. Ama artık bayağı da e, yıprandı. E, bundan sonra da böyle şeylere kullanırım. Bunun etrafında dursun. Nereye kadar giderse. Yeterli bu da. Yallah. Şimdi öbür tarafa gidelim.
Te bu gençler hani diyor ki
Ama balayı oldu bey. Güzel oldu. Dur bir tane daha getireyim. Buranın ipini bu şey şey bağlayayım. Biraz Bakın şimdi. Nereye yetişirse artık.
Filemiz biraz gergin olsun diye bu şekilde dallara bağladık elma ağacımıza.
Fazla da çekmeyeceğim. Az bir şey.
Aynen yeter.
Yeter. Tamam. Şimdi ben bir parça file daha alam gelen orantı az oldu.
Tamam.
Ki oraya bağlayayım.
Tamam.
Heh, buraya indirsem yeterli.
Evet. Kenarlarını böyle taşlarla falan kapatıyoruz ki
Tavuklar girmesin.
altından falan bir şey geçmesin.
Heh, çok güzel oldu. Bir kapı kısmı kaldı. Orayı da sonra artık bitirem. İçine tohum tohum ekerim.
Hı hı.
Ahbun getirem. En sonunda bitirdim mi kapısını takarım oraya. Bir kapı uydurmaya çalışırım oraya.
İyi olur.
Bir kapı düşünem oraya da nasıl bir şey yapacağım onu bilmiyorum. Şuraya biraz daha kapatayım.
Yaparız yaparız.
Hem de. Evet, etrafını güzelce çevirdik. Çok güzel oldu. Şimdi de bir kapı yapalım. En azından rahat girip çıkarız diye. Umarım beceririm. Şimdi şuraya da bağlarım diyeceğim. Burada. Bıçağım neredeydi benim?
Yerimizi beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Tabii daha bitmedi ama şimdiden bile çok güzel görünüyor.
Şimdi bir kapımızı da yapalım. Filemiz de az kaldı zaten. Onu da kullanacağım. Buraya yeter kapısı. Girip çıkma için yeterli ora. Kapımı da yapayım. Ondan sonra tohumlarımızı ekek. İyi oldu mu? Beğendin mi?
Beğendim, beğendim.
Çok güzel oldu. Yani iki gündür uğraşıyoruz. <laughs> Zorla bu kadarcık yeri düzeltebildik ya. <laughs>
Her şey emekle güzel.
Aynen. Ama güzel oldu. En azından yaptık yani. Hani tavuklardan dolayı tavuklar e, içine girip batırmasın diye mecbur yapmamız lazım onu. Şimdi şöyle bir demirim vardı. Bir parça demirim kaldı. Onu da şu şekilde saracağım biraz. Yeterli şimdilik. Ben onu güzelce bir iple bağlayayım sıkıca. Kapımız da hazır olsun. Evet, kapımızı da şu şekilde yaptık. Dur ben geleceğim, sen acele etme. Kapımızı şöyle açıyoruz. Seyyar kapı gibi bayağı da güzel oldu. Şimdi tohumumuzu ekelim.
Buraya, buraya.
O zaman orası güzel. Gel buraya bu tarafa yeşil maydanozu buraya. E,
Buraya da sana iki geçsin.
oraya nane ekeyim mi?
Sonra baba nasıl hele rüya babasına.
Nane. He.
Hele pişer hele.
Hı hı. Sen onu oraya şey. Böyle karıştırayım. Kökünü ikisini de kalsın. İleriye kadar gelse yeter. Al bu kısmı kadar. Ondan sonra da o yeşil nane dikerik. Güzel olur.
Yeter mi?
Birazcık daha dikebilirsin hatta.
Yapamaz.
Hı. Tamam, o zaman sık olsun. Oraya yeter bize. Tamam. Oradaydı zaten. Evet. Tam bırak.
Maydanozumuzu ektik.
Yeterli, ben orayı karıştırayım. On tohumu az mı çok mu? Gerçek onu boydan boya sık. Boydan boya sık. Heh. Tohum var zaten. Bol olsun. İstersen sen sadece karıştır.
Burayı şuraya iki.
Evet. O başa kadar gitti mi yetti mi ora? Tamam. Onu da ona dik o zaman. E, yetmezse tohum var burada. Ekeriz. Roka da tere karışık da var. Kendim aldığım tohum vardı.
Annem de böyle tohumlarımızı karıştırıyor.
Kağıdı burada kalsın. Maydanoz. Şöyle ektiğimiz tohumları karıştıracağız elimizle. Şöyle karıştırırsak tohumlarımız toprağa gömülür ve güzel olur. Ben şimdi böyle karıştırıp sonra da ahbun getireceğim.
Akbun dediğimiz e, hayvan gübresi.
Aynen hayvan gübresi.
Eşimin ellerine sağlık, güzel oldu. Hepimizin eli değdi. İnşallah her şey de çok güzel olur.
İnşallah.
Heh. Ben şimdi aklımı getireyim. Pancar tohumu içeride, gidip onu alıp getireyim. Son bir katım kaldı. Onu da pancar ekeceğim. Bütün yeşilliğimizi ektik. Ben şimdi
Soğan, sarımsak ekeriz değil mi birkaç tane?
soğan e, bakacağım çünkü zillenmiş muhakkak vardır. Bizim e, soğanlar çoktu da.
Evet.
Onları getireceğim.
Biz çuvalla alıyoruz da.
Heh. Onları getireceğim şu sırt kısımlarına. Güzelce hepsini dikeceğim.
Evet.
Zaten e, bahçede de dikmiştik. E, ileride bir gün gideriz çünkü onlar büyümüştür.
Yani ora uzak, ora uzak diye hani biraz da kapımızın önünde olsun.
Aynen. Bura kapının olduğu için biraz buraya muhakkak ekeceğim çünkü her dakika lazım olur.
Bu yakında zaten o yukarı gideriz.
Aynen.
Soğan da getiririz.
Aynen. Ben şimdi e, güb, e, hayvanlarımızın gübresini alayım ve geleyim.
Gübremizi böyle serpiyoruz. Hani orası roka mıydı?
Bura evet. Bu baştaki roka. O da o yarıya kadar maydanoz. Bundan sonra tere. Oradaki de marul. En baştaki de e, yeşil nane ekeceğim.
Evet.
Fideleri var zaten hazırlayacağım şurada.
Nane ve pancar.
Evet, bir de pancar. En son
Bir de sırtlara soğan sarımsak ekeceğiz.
evet etraflarına da soğan, sarımsak. Yeterli. Biraz elimle düzelteceğim.
Sulamayı bugün mü yaparız yoksa yarın mı?
Bugün yetiştiremem. Bugün çok yorulduk.
Bence de yarın yapalım.
Çok yorulduk gerçekten. Sabahtan beri uğraşıyoruz. Bayağı yorulduk. Ben biraz elimle düzelteyim hemen. Şu şekilde düzeltirsek.
Tohumlarımızın üstü güzelce kapanır. Bir de suladık mı tez zamanda çıkar inşallah. Ne kadar sürede çıkıyor?
Yani e, tereler, roka onlar e, erken çıkar. Bir hafta on gün içinde çıkması lazım diye düşünüyorum. Ama maydanoz da on beş günü buluyor. on beş gün içinde.
Marul da aynı şekilde çabuk çıkar.
He. Aynen. Bir e, zor güveren maydanoz. O da yani en on beş gün içerisinde güverir diye tahmin edeyim. Yani bir de havanın hani sıcak olursa daha erken çıkar. Soğuk olursa biraz zor çıkıyor. Yeterli. Maydanozunu da üstünü güzelce kapattık.
Buraya kadar maydanoz. O tamam. Şunun üstüne bir düşsün. Hani ne kadar çiğnerseniz çiğne bir şey olmaz yani. Hani demeyin ki çiğnersek bir şey olur. Ne kadar çiğnenirse o kadar güzel tohumlar yerlerine yerleşir. Güzel olur. Şöyle pancar tohumumuzu bir gösterelim.
O evde vardı zaten, onu almadık.
Evet.
Daha önceden almıştık.
Aynen. Ekeceğim böyle. Şurada zaten yeşil nane.
Annemin, babamın, benim, babaannemin, hepimizin de emeği var.
Yeterli.
Bilmiyorum, sevgiyle yapılan her iş güzelleşir. Umarım çok güzel bir şekilde olacak.
Güzel olur inşallah.
Nanemizi, soğanımızı ve sarımsağımızı da yarın ekeceğiz. Ondan sonra da sulayacağız. Çünkü bugün çok yorulduk. Yani kolay değil güneşte çalışmak.
Yeter. Bugün bayağı yorulduk yani. Yeterli. Bunu da seneye.
Evet, yeterli.
Ben bunu güzelce bağlayayım gene. Ben böyle tohumlarım olursa bir kavanoz olur, bir bez olur, içine sararım ve hemen e, götürüp aynı yerlerine indiririm. Evet, yeşilliğimizi, tohumlarımızı hepsini ektik bugün. Biz ektik. Umarım Allah yedirmeyi de nasip eder bize. Çünkü eşim, kızım, ben hep beraber e, el birliğiyle yaptık.
Babaannem.
Aynen, hep beraber yaptık. Çok güzel oldu. İki gündürlü. Yarın da sulaması var. Ve soğanlar, bakacağım soğanlarım var, zillenmiş olanlar, güvermiş olanlar. Onları getirip ekeceğim. Umarım siz de yorumlarda yazarsınız ve beğenirsiniz. Biz bugün videomuzu burada aynı.
Nasıl olmuş? Bize yorumlarda belirtin.
Aynı. Biz bugün videomuzu burada sonlandırıyoruz. Çünkü bugün çok yorulduk. Bugün yemek yapmayacağım ama kahvaltılık türü bir şeylerle bugün kahvaltı olsun. Onun için biz bugün videomuzu burada sonlandıralım. Bizi izlerseniz, takip ederseniz, abone olursanız seviniriz. Bize yorum yazın, beğeni yapın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Ben şimdi çıkayım, kapımızı da kapatalım. Tavuklar girmesin. Abi benim en çok hoşuma giden de kapı oldu. Çok güzel oldu. Hadi gidelim.